Burada da iki tane çatal var. Burada, da çatal eksik.
Burada Tatlı çatalı yok.
Kimin tatlı? Var var hepsi de.
İki tane çatal var.
Bardak avuşturup da koyamazsın.
Şimdi koyacağız.
Bardak yok, çatal yok.
Niye bardak yok?
Ekmeklik yok, ekmek yok.
Peçetelik yok, ekmek yok.
Çok çok eksik var masada.
Şimdi koyarız.
Gerçekten çok eksik var.
Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk canım.
Nurgül
Gelin hanım herhalde.
Yetiştirebildiniz mi?
Ee, üzerimi giyinemedim.
Belli.
Bir tanesini eksik, evet. Bir
Masada da eksiğim var gelin hanım.
Masada evet, izniniz olursa tamamlayabilir miyim eksiklerimi?
Çatalın iki tane, bardağın bir tane.
Tamamlayabilirsiniz ama puanlara yansır.
Sularımızı koyamamışsın.
Evet.
Sular yok.
Hemen izninizle eksiklerimi.
Ekmek yok.
Çok eskik.
Var ekmeğimiz, yemek yemeğimiz, her şeyimiz var.
Çok eksiğim var.
Ama var Zeynep Hanım sofrada olacaktı.
Var ama hani burada sofrada yok ama.
Eksiklerim bir tek oranın bardağı içeride kalmış.
Ekmek, ekmek.
Ekmek de var burada.
Gelin Hanım yemekleri yetiştirebildin mi?
Masada yok.
Yetiştirdim. Bir tek pancar salatamı yetiştiremedim.
O da pancar pişmedi.
Eksiğim var demek ki. Çok eksiğim var gelin hanım.
Ha merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Çok şıksınız.
Sağ olun efendim, sizin şıklığınız. Teşekkür ederim. Ne var ne yok. Aa ne güzel çiçekler suyun için.
Evet.
Çok zarif.
Ama gelinimiz eksiklerini şimdi tamamlıyor.
Ay, iki tane çatal.
Eksiklerinizi şimdi tamamlamayın ama.
Yarın sizi de göreceğiz. İki tane çatal için eksik demeyeceksiniz.
Yemeğin de eksik Zehra Hanım.
Niye yemeğim eksik? Ne yapalım ama?
Aa bir saniye, yemeğin de eksik. Bir saniye, bir saniye. Ne eksik?
Pancar salatam.
Hayır, o da bizden kaynaklanmadı.
Niye yetiştiremedin gelin hanım?
Yani.
Hanımlar lütfen sakin olun, teker teker bakın sorumun cevabını alamıyorum.
Haşlanmadı.
Pancar mı eksik?
Bak pancar çok doldurma Nurgül. Az yeter. Pancarı bak kendileri de gördüler. Aldık geldik,
Üzerini de değişememiş.
Üzerini de mi değişemedi?
haşlanmadı.
Biraz da kirlenmiş üstü.
Kirlenmiş evet, yemek yapınca normal.
Şimdi müsaade ederseniz üstün değişecek.
Ha, çorbaları getir o zaman sen.
Evet, ben de öyle
Nurgül. Oradan geçemezsin canım. Parlağınızı uzatın, yardımcı olun gelinimize. Oradan geçmeleri yasak, biz söylüyoruz.
Nurgül oranın da tatlı çatalı kaşığı yok.
Şimdi Ha, çat, tatlı çatalları, bıçakları mı eksik?
Çok eksikleri var.
Bir onlar da masada eksik olan.
Başka ne eksik ki? Ben...
Hiçbir şey.
Peçeteliği yok, ekmekliği yok.
Niye peçetelik, bu peçetelik değil mi?
Rica edebilir miyim?
Bak ne güzel taşlı peçeteli.
Ekmekliği yok.
Ekmeğimiz de var. Var ekmek getir.
Bardak noksandı. Bardak yeniden koydu. Çatal kaşık yok.
Nerede? Hangisi Hatice Hanım?
Ya içeride kaldı bardak.
Şu yoktu.
Ha, o yoktu.
Şunu şimdi koydu.
Evet.
İki tane çatal vardı. Yemeği eksik. Yemeği yetiştirememiş.
Niye yetiştiremeyelim bir tek pancar?
Yetiştirememişsin Seher Hanım.
E, senin gibi iki çeşit yaparsak yani bir çeşit hatta.
Tamam yani. Ama hazır oldu mu yedim mi? Mutfağıma kadar temizledi benim gelin.
Yetiştiremedim, üzerime geliyorlar. Lezzetlerine güveniyorum. Beğeneceklerine.
Hoş geldiniz, geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz. Yetiştiremediniz.
Gelinimiz üstüne giymeden karşıladı.
Bilmedi, yetiştiremedi. Evet.
Abo.
Evet.
Çok büyük bir eksiklik.
Aynen.
Menümüz ağırıydı, ona göre yetiştiremedim.
Masamız da düzenli değil.
Masamız da hazır değil.
Evet.
Şelale Hanım.
Evet yok.
Şey nereye takayım?
E, altın getirmiştim.
Ha, iyi, masayı bırak takarsan bir şey değil.
Altın Ha, tamam. Tamam,
Ben şok şu anda yani.
Çok değişik bir şey gördük.
Gerçekten ben şok oldum.
Niye şok olursanız?
Şok oldum.
Çok değişik bir şey gördüm.
Valla menüsü de çok ağır değil gördüğüm kadarıyla.
Ağır ağır.
pilav Yani pilav gördüm menüde.
Menüsü çok ağır. Hayır, el açması var.
Vallahi nereye taksam ki altını? Ben bulamadım ki takacak yer bulamadım.
Masayı bırak takarsan.
He.
Tamam mı? Ma
Yani oturalım mı yoksa otur yani boş masa oturalım mı?
Al
Oturun, oturun.
Düğün salonuna gelmiştin. Hani altın takayım demiştin. Ben de bu masanın neresine taksam şaşırdım.
Masayı görün takarsan. Neresine istesen takarsın.
Hayır hayır. Şimdi takmama gerek
Tamam.
Şelale Hanım kuracaksınız da çok geç olacak yani.
yok. Biz gelmeden önce.
El açması var idi.
Döndü hanımın masasına dedik evet.
Salatı vardı, ona göre geç kaldı.
Onun masasına dedik ama burada da hiçbir şey yok.
İnşallah olur. Yetiştiremedim.
Evet benim çorbalar unutulduğu kadar.
Masasını yetiştiremedim.
Gelin giyinmemiş elə bir şokunla karşımızda.
Evet.
Döndü hanım. Şimdi sen dün üçünü verdin.
Verdim.
Vicdanın rahat mı? Sorayım sana.
Vicdanım e, rahat mı?
Yani bu masaya bak söyle.
Bu masaya göre e, vicdanım rahat değil. Ama he, bu masaya göre e, vicdanım rahat değil.
Yani söyle gerçekten içindekini söyle.
Hani senin masan tabii kuruluydu, düzenliydi.
Ben koyabilir miyim?
Ama bu masaya göre. Zuhal Hanım gelsin öyle kurulsun masa dedim. Kayınvalide masayı... E, dedi.
Zuhal Hanım geldi.
Hoş geldin Zuhal Hanım.
Hoş geldin.
Au.
Hoş geldiniz
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
masamıza.
Eyvah. Ne oldu efsane?
Herhalde yanlış, yanlış yere geldim.
Yetiştirebilmedim.
Yetiştiremedim masayı.
Masayı yetiştiremedin.
Evet, üzerimde.
Görüyorum.
Evet.
Yemekler?
Yemekler yetişti.
Hepsi tamam mı?
Evet. Bir tane çiğ köfte yapamadım.
Ha.
Eksik menü.
Sonacan
Sona
Masa,
yaptı.
kaldı.
masanın kralı yapılmamış Zuhal Hanım.
Ya, yaptı da sonacan yapamadı.
Sonradan yapamadım.
Yaptı da yapamadı nasıl yani?
Yani kıvamını getirebilmedi.
Tam karıştıramadım. Tam kıvam.
Yoğuramadın.
Evet.
Yok.
Ha, kardın bulguru malzemelerini yoğuramadın.
Aha, evet. Evet.
Bu da
O kaldı.
Zaman, evet zaman kalmadı sonacan
eksik menüye giriyor yani.
İkram etmeyeceğim mi çiğ köfteyi?
yoğurmadı. Yok.
Yok.
Ha, hiç mi yoğuramadın?
Yoğurdum az.
Ha.
Eksik puan.
Eksik.
Ay dur hemen başladınız.
Eksik menü.
Tamam tamam
Puan.
Size kalmış.
konuşacağız. Bir sakin olun.
Ana, ana yemeğimiz köftedir. Köfte ortada yok.
Ana yemeğimiz değil canım çiğ köfte.
Ana yemeği değil o.
Ara yemek. Ana yemeğimiz
Ara yemek.
Ara ara yemek
Arayı
şah pilavı.
pardon, ara yemek.
Ama şimdi Urfalılar için çiğ köfte her yerde anadır yani. Ana yemektir.
Ana
O ayrı tabii tabii de yani bizim ara yemeğimiz bu
Yani
ana ana dediğim yani senin
hafta.
haftanın haftanın yemeği yani.
verdiğin haftanın yemeği. Evet. Onu demek istedim.
Hay Allah çok üzüldüm. Niye öyle oldu Şelale Hanım?
Keşke mikserle, o da blenderla yapsaymış.
Evet keşke robottan geçirseydin en kötü.
Sen de blenderla yapar, paraydı.
Yok yapmadı blenderla. Biraz salatında uğraştı.
Blender ben her zaman çok güzel yaparım.
Ona göre geç kaldı.
Salatada uğraştım o yüzden.
İşte zaman.
Zuhal Hanım ben de altınımı takamadım. Hani
Ne altını?
Masayı kurak, masayı kurak tak.
Şelale Hanım dedi ya, e, altın takacağım e, gelinin masasına, düğün masasına, nişan masasına gelmiştim dedim.
Masaya kurabilir miyim Zuhal Hanım?
Demişti ya benim gelinime.
Evet. Evet doğru.
Evet.
Altın takayım de, demişti.
Evet.
Şu çiçeğe demişti. Benim gelinin ışıklısına.
Ben de burada altını takacak yer bulamadım Zuhal Hanım. Seni bekledim.
Boş boş masaya geldim.
O da bana kaldı. Giderken yiyelim bari.
Altın, altın pahalı senin olsun.
He, arabada artık giderken afiyetlice yiyelim.
Ne yapacağız?
Ben bir dakika.
Bence diz bir yandan. Bir yandan diz sen masanı.
Ben paklavanın şerbetini dökmeye gidiyorum. Geliyorum şimdi.
Ama masayı da dizmen lazım.
Hangisini yapacak?
Yani önce masayı bence önce masayı diz, sonra şerbeti dök.
Bence siz önce bir masayı dizin.
Yani masayı diz derken istersen sadece şeyleri ver. Tabakları. Yardımcı olalım biz de sana. Tutun ucundan hanımlar.
Şimdi bir de benim gelinim yemeğine hep geç geldi, servisler geç geliyor dediler.
Tutun.
Şimdi ne oluyor? Ben anlamadım.
Yine biz de kurmuştuk da tabaklarımız en azından yerindeydi.
Yani işte.
Bizim de bize de çok laf edildi. Yemeklerimiz çok meşakkatliydi. Az puanlar ve unutulmuş puan oldu.
Ayrıca Döndü Hanım'a da sormak istiyorum.
Nasıl olacak o?
Maalesef.
Döndü Hanım'a da soruyorum. Şimdi bu masaya göre dün üç verdi. Vicdanı rahat mı? Bu gece rahat uyuyabildi mi? Dün ben size dedim yarın bunu size soracağım.
Yok.
Siz de şimdi açık yüreklilikle cevap vereceksiniz.
Evet. Yok, e, bu masaya göre yani e, sana üç verdiğime pişmanım. Bu masaya göre.
Uzatın mı?
Ama dedim sana son pişmanlık para etmeyecek.
Ama ama işte son pişmanlık para hiçbir zaman son pişmanlık para etmiyor.
Evet.
Yani o orada kalıyor son pişmanlık.
Yani vicdanın rahat değil, bunu söylüyorsun.
Vicdanım rahat değil değil. Vicdanım rahattı.
Bardakları da
Ama bu masaya görünce gerçekten şimdi vicdanım rahat değil. Şimdi değil. Ama akşam rahat yattım. Yani buna inan.
İşte ben size ne diyorum pazartesiden?
Evet, evet.
Eksik masalar olabilir, yetişmeyen yemekler olabilir. Çok mecbur kalmadıkça üçünüzü dördünüzü kullanmayın. Yerli yersiz veriyorsunuz o en düşük puanları. Ondan sonra da pişman oluyorsunuz. Yani niye bunu yapıyorsunuz bilmiyorum. Yani ne geçiyor elinize?
Üçlerimizi niye sakladık?
Çatal bıçaklar getir.
Böyle yetişemeyen masalara, menüsü eksik olanlara
İşte
Evet, evet.
niye sakladık? Ben ben de verebilirdim. Ben sizin gelinize mesela niye üç vermedim?
Hadi hadi.
Üç verme hakkımız var, hepimizin hakkı da var. Şimdi bak benim gelinim ta Balıkesir'den mumlarına, peçetesine kadar hepsini taşıdı getirdi. Buyurun bakın davet sofrasının
aynı
Ya Ankara'dan da döndü hanımın gelini
tabaklarına her biri.
Ankara'nın
Heh.
taşıdı.
Ankara'dan da benim gelinim her şeyini getirdi.
İşte. Peki o yüzden hak etmiyor.
Sen sırf ne dedin benim gelinime?
Hak etmiyor o yüzden.
Ben Mustafa'yla Hacer'in şeyine vereyim deyip de benim gelinimin tatlısına
Verdim yine de yani.
Salatada oyalandı, ona göre geç kaldı.
dalga geçtiğin için yani dalgaydı o.
Dalga değildi. Dalga değildi.
Hayır.
Kızcağız isimlerini koymuş.
Ne?
Ben de ona göre tatlı sizin gelininizin ismi değil miydi?
İsimlerini onun için he. Nasıl?
Tatlının ismi neydi?
Hacer.
Hacer'imin tatlısıydı.
Tamam ben puanı
Hacer'in.
Hani o da
kime vereyim? Diyeyim ki Antep baklavasına mı veriyorum?
hayır o o onu şey
Ne diyeyim yani?
Ha, Hacer'e vurdu, verdim derken. Ha, Hacer'in tatlısıyla Hacer'in tatlısı.
Şimdi yani Hacer'in tatlısı bir de eşinin ismini koymuş orayı.
he.
Baş
Baş harfini evet.
Evet.
harfini yazmış oraya.
Mustafa.
Şimdi ben ne diyeyim?
Mustafa
Hadi kızım.
Yani Antep baklavasına puanım dört mü diyeyim?
işte ne bileyim ben ona
Hacer'in tatlısı, Hacer'in tatlısına verdim. Kime vereceğim?
dün üç verdim, pişman değilim.
Hiç pişman değilim.
Ee, içeri girdik, gelin üstünü değiştirememişti. Ee, hem üzüldüm, bir de şok oldum yani. Çünkü kaynanası çok iddialıydı. Yarın göreceksiniz, yarın göreceksiniz dün bizim sofrada. Yani masalara eleştiri yaptı, beğenmedi masaları. Ee, ama onun masasında hiçbir şey yoktu. Yani tabağı, kaşığı, bardağı hiçbir şey yoktu.
At hemen ocağa. Açma.
Katlayamadım bile.
Eyvah! Şekli de bir garip oldu.
Onda pişmez ki, bir şey daha getireyim.
Hayır hayır anne. Bunda pişecek.
Ama altısı fazla şey gelir.
Yok fazla gelmez.
Sığmıyor.
Gelmeyecek.
Pişmez, çiğ kalır. Çabuk pişmez.
Bunu pişirme sürecim var değil mi benim?
Pişmeye devam edebilir.
Evet.
Bir tane daha yap. Hadi kızım, hadi kızım, hadi yavrum.
Olacak anne.
Başarabilecek misin?
Masam yetişmedi, üstüm hazır değil. Bitti.
At ocağa.
Bitti, hemen şuna salçalı.
Son bir dakika. Piliç Topkapı'yı fırına atman lazım. Son elli saniye.
Anne fırça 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 fırça.
Çabuk ol, çabuk. Sosun içine neler koydun?
Salça koydum, mayonez koydum. Biraz tuz koyacağım. Anneciğim fırça.
Çabuk ol Fidan, çabuk. Son on saniye. Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam.
Hanımlar, kayınvalideler geldi. Hadi konuklarımızı karşılayalım.
Masayı masayı.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, Hoş bulduk. Oo, yetiştirememişsiniz herhalde.
Merhaba, Hoş geldiniz.
Evet, Giyinemedik.
Gelin hanımcığım.
Hoş geldiniz.
Şu montumu mantumu da verebilir miyim?
Tabii. Anneciğim sen al onları.
İnanmıyorum. Masa bomboş.
Aa, masanız boş.
Evet, masayı yetiştiremedik. Hoş geldiniz.
Masa bomboş.
Yetişmemiş.
Yetiştiremedik, kusura bakmayın.
Kayınvaliden çok havalıydı ama hiçbir şey yetişmemiş. İşte bu. Sonunda gördük göreceğimizi.
Nasıl geçti?
Biraz Yetişmedi.
Yetişmemiş galiba.
Tam ne masası olmuş, final masası olmuş arkadaşlar. Buna verelim onu.
Çok yakışmış finalimize.
Vallahi size de Serhan Hanımcığım yani e, bugün e, Malzeme çıktı, evet.
malzeme çıktı.
Öyle görüyorum.
Masanız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Boş masaya geldik.
Masa boş.
Hiç oldu mu? Üstünde giyinene kadar bunlar niye olmadı?
Maalesef bizim yemeklerimiz çok uğraştırıcı.
Yemeği yemek için bunlar malzemeler olması lazım.
Sarmasıyla,
Üzücü bir durum gerçekten. E, maalesef e, masaya herhalde yardımcı olamadınız gelininize.
İzin vermiyorlar ki bana. Gelinim yapacak her şeyi gelinim
Ha, öyle izin olsaydı bunun iki katını biz yapardık.
Keşke gelinize mutfakta işte hızlı olmasını, çabuk olmasını söyleseydiniz.
Yönlendirseydiniz.
Söyledim, hep yönlendirdim.
Yetişirdi.
Ama çok şeyli benim yemeklerim.
Siz bayağı maşallah süslenmişsiniz bugün. Şıksınız.
Yani en azından hani yarım kalsaydı.
Teşekkür ederim.
Menünüz mü ağır?
Evet, menülerimiz çok ağır.
Neresi zor anlatır mısınız arkadaş?
Sarmasıyla, Topkapı şirin...
Topkapı Şirin. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Boş masaya da geldiniz.
Hoş
geldiniz. Nerede Fidan?
Sofra yetişmedi Zuhal Hanım. Üzerime giyinemedim.
Aa, Eyvah eyvah.
evet.
Niye öyle oldu?
Maalesef öyle bir aksilik oldu.
Elmas Hanım çok güzel giyinmiş ama yöresi.
Evet, evet.
evet.
Elmas Hanım kendine özenmiş bayağı.
Sizin için giyindim. Sizin için giyindim.
E kur tabii, nerede yemek yiyeceğiz?
Aa, evet.
Masayı yetiştiremedik Zuhal Hanım.
Evet, üzerimi yetiştiremedim. Yemeklerim çok şükür yetişti.
Yemekleri yaptık.
Ha, yemeklerde eksik yok.
Yok, eksiğimiz yok.
Siz de yardımcı olsanız Elmas Hanım.
Hemen.
Yani artık yapacak bir şey yok. Sofra yok zaten. Hani artık Hani kayınvalide kurdu, o yaptı, bu yaptı demeyin.
evet.
Çünkü yok yani, yetiştirememiş maalesef. Hay Allah, niye bu kadar şey oldun ya?
Maalesef öyle bir aksilik oldu.
Sıkıştım ki Fidan.
Plansız çalıştım herhalde. Büyük bir ihtimal hanım. Yaprak sarmada çok oyalandım Zuhal Hanım.
Evet, hani büyük final, gelinlerinizi de yolda bekletmeyelim diye yani şey yapıyoruz.
Evet.
Yoksa böyle çok gecikeceğiz. Senin yemeklerin...
Ee, bu bir skandal diyebileceğim bir durum. Elmas Hanım e, yani bu şekilde e, beklemiyordum, beklemiyordum açıkçası. Bir de çok zor bir menü, çok zor bir menü diyorsunuz.
Vallahi ben de beklemiyordum, çok şaşırdım. Zor mu dedi?
Ee,
Evet, çok zor bir menüleri varmış. En azından yarım kalsaydı masa. Hani anlayabilirdik de.
yani ıspanağın neresi zor? Efendime söyleyeyim, şakşukanın neresi zor? Bunlar yani günlük yaptığımız çabucak olabilen yemekler. Zor değil.
Şakşukamız zor. Sarmamız zor.
Abi biz de böyle dolaşsaydık, biz de senin gibi dört tane sarmada biz yapardık.
Yani, Yani aynı şekilde.
Gelinle beraber masada fırıl fırıl dönülseydik.
E, ama Ser, e, Serihan Hanım <laughs> şimdi şöyle diyeceğim size de çok özür diliyorum ama yani sizinki de çok kolay bir yemekti. Bir et ve yanında patatesti. E, tabii ki sizin, yani siz bitirdiniz zaten. O, o konuda bir sözüm yok da. E,
Yani şimdi bunu eleştirelim. Patatese ben size yeniden cevap veririm.
tamam, Tamam.
Önce hamurları, demirleri konuşuruz, ondan sonra patatese geçeriz.
tamam. tamam, Tamam, tamam. Hamurlardan ziyade bayağı zengin ve meşakkatliydi yemeklerimiz.
Hı. İşte bakmaz.
Ama bizim yemeklerimizin yanında da Elmas Hanım, e, sizin sıraladığınız menü e, çok da zor bir menü değil.
Zor efendim. Benim menüm çok zor.
değil, değil.
çok kolay da beğenmiyor.
Yetişmeyecek böyle masanın, masanın boş kalacağı kadar e, zorlu bir e, menü değildi.
Ama sizin gelinleriniz de yetiştirememişti. Onlar da giyinememişti.
Hayır, en azından masamız kuruluydu.
Masa bizim, Bizim yemeklerimiz
bir iki tabakta eksik vardı. Masa kuruluydu.
Evet, sizin de bir iki tabağınız eksik olsaydı.
Ya,
tamam, siz oturun isterseniz Elmas Hanım, artık yeterince yaptınız.
Yok, yetişen masaya ne yaptınız Elmas Hanım? Yetişti, on yedi dakika önce bitirdi. Niye öyle yaptınız?
Bu sizin başınıza gelmeyeceğini mi sanıyordunuz?
Gayet güzel yaptı.
Ay, aa, güzel, sizce hoş olduysa o başka mesele.
Vicdanım rahat evvelallah.
Ha, vicdanınız rahat mı?
hiç- Evet, rahat.
E, o zaman Gülün oturun o zaman bu işe. Kapıdan içeriye girdik, bir gelini gördük, üstünü giyinememiş. Aa, bir de baktık ki masası da sıfır. Ne yapacağımızı şaşırdık, ne söyleyeceğimizi de şaşırdık. Yarım eksik olsa neyse. İlk günlerdeki yarı yarıyaydı, ona bile konuştuk. Buna ne diyelim dedik yani.
Hiçbir şey yok. Gelin üzerini değiştirmemiş. Boş bir masaya girdim ve oturdum. Sevindim. Benimle çok uğraşmıştı. Üç vermişti. Yetiştiremedikleri için sevindim.
Oo, ne oluyor ya böyle bomboş masa? Vay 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 vay.
Gelin Hanım, e, yetiştirebildiniz mi?
Yetiştirdim de masamdan giyinemedim.
Giyinememişsiniz.
Evet, yemekler yetişti de.
Niye kapıyı geç açtınız?
<laughs> Anca yetiştik vallahi. <laughs> Kusura bakmayın.
Buyurun. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş
Aa, masa hazır değil. Eyvah eyvah, masa hazır değil.
Ya, işte. Hadi bakalım.
Eyvah eyvah. Ne yapacağız şimdi?
Hadi bakalım şimdi ne yiyeceğiz?
Evet.
Masa bomboş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Şöyle vereyim. Değiştiremediniz mi?
Değiştiremedim.
Yetiştiremedik. Sağlık olsun. Ne yapalım? Geçin buyurun.
Hadi bakalım şimdi bunlara kaç tane not kıracaksınız?
Hayırdır? Aa.
Zile bastık üç defa, kapı açılmadı. Bekledik, bekledik. Ondan sonra açıldı. Üstü giyinmemiş, hiçbir şey yapmamış. İçeriye girdik, masa yok. Bomboş bir masa. Tabii şok olduk.
Hanımlar hoş geldiniz.
Bomboş.
Hoş geldiniz. Masamıza da hazırlayamadık.
Yetiştiremedi. Kusura bakmayın, müsaade ederseniz hemen hazırlasın.
Evet. Zuhal Hanım gelsin, öyle kurun, olur mu?
Olur, Bekleyelim.
tamam.
Merhaba.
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 Buyurun.
Ezgi.
Hoş geldiniz de.
Hoş buldum da.
Boş, boş buldunuz.
Yetişmedi mi masa?
Ya masa yetiştiremedim.
Masa yetiştiremedik.
Aa, yemekler yetişti mi?
yemekler yetişti.
Süper. Masayı kursun tabii ki, değil mi?
yani, Verirseniz.
Hanımlar, yani izin vermek zorundayız. Evet. Neyde yiyeceğiz yemeği yani?
Değil mi?
Peki buyur o zaman, sen masanı kur.
Kursun yani bizim biz şeye uğradık yani böyle ne bileyim.
ben Şaşırdınız.
Şok olduk. Şok
Vallahi uzun süredir biz de böyle olmuyordu.
Evet.
Bir ara oluyordu ama bir iki aydır Neden böyle yetişmedi masa Öznur Hanım?
ama değil yani. Evet. Biz kurduk.
Efendim, Siz de yardım edin isterseniz.
Bakalım ne olacak onlara? Biz kurduk her şeyi.
Evet.
Kızcağız yani o kadar zavallı gittik ya. Verin, üçü vermeyin sevinsin, beşi verin, dördü verin. O sevinecek ona. Yok.
Üç. Şimdi hadi bakayım.
Yani hani
herkes ister yani yetiştirsin.
Tabii, tabii.
Nasıl uğraştı ya kız?
Ne oldu Ezgi? Neyde takıldın?
Ya biraz zordu. Benim mantı falan sıkıldı ya.
Öyledir,
Evet.
Biraz da heyecanlandım.
Çok.
Hmm. Peki.
Bizim gelinler de yarıştı ama e, kızım yani heyecanlanmak, herkes heyecanlandı.
Allah'tan-
Ama kurmaya çalıştık, kurduk da.
Teşekkür Tamam ben hallederim.
Ay bayılıyorum.
Ekmek sepeti olmadığı için eleştirildik.
Benim gelin bayılıyorum dedi ya.
Özun Hanım.
Efendim?
Siz motive etmediniz mi geliniz? Gayet aktiftiniz benim gördüğüm kadarıyla.
Yok iyiydik. Hızlı da gitti, oyalanmadı ama olmazsa olmuyor.
Oyalan-
Zorlayacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Zuhal Hanım ne yapalım? Canı sağ olsun. Olmazsa olmuyor yani, ne yapalım?
Evet. Allah'tan yemekleri yetişmiş.
Evet.
Menüsünde eksik yok.
İçeri girdiğimizde de masa bomboştu. Şaştım kaldım zaten. Hepimiz şaştık. Nasıl yetiştiremez? Hepimizin kayın, e, gelinleri e, aynı saatte o kadar vakitte yarışıyor. Yetiştirdiler.
Buraya koyamam.
Aç kapıyı kız.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl geçti gününüz? Yetişti mi?
Yetiştirdik de masayı yetiştiremedik.
Yetişti. Masamızı biraz...
Kendisi giyinemedi.
Komedi gibiydi. Güldüm. Tek güldüm yani. O nasıl masa? Tek tabaklar kurulmuş. Ne bardak, ne çatal, ne peçete. Hiçbir şey yoktu. İlk girdim zaten güldüm. Tek kelimeyle.
Önlük ne öyle elinizde?
Tam soyunuyordu.
Aynen.
Zaman doldu.
<laughs> Aynen öyle. Masamı da biraz yetiştiremedim.
Yemekleri yetiştirdik de masayla giyimi yetiştirdik.
Göreceğiz.
Çatal yok, bıçak yok, peçete yok.
Merhaba
Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Sefalar getirdin.
yok.
Hiçbir şey yok.
Hoş geldiniz hanımlar.
Masadan bahsediyorduk. Dünkü benim güzel gelinime kıyafetine laf ettiler.
Ama ben kıyafeti şey için dedim. Hayır, sen yöresel giymişsin.
Hayır, bak, ben söylemiştim, ben söylemiştim. Dedim ki fazla yapmayın ki bugünün yarını da var. Bak ya, bu oldu, yarın oldu bugün işte.
Ya o yüzden değil. Sen niçin yöresel sen giydin giymesen de dedin ki finalde giyecek dedin.
Hayır, yöres, Yöresel ben giydim çünkü ben oturuyorum, o koşturuyor. O kıyafetlerle koşturamaz.
Hayır anlamadın sen beni.
servis yapamaz.
Sen dedin ki...
Servis yapamaz. O kıyafetlerle servis olmaz. benim gibi
Sen bana dedin ki finalde giyecek dedim. Ben, de tamam dedim ama uzatmadım değil mi?
ben Beni hayır benim gibi giy, otursaydı giyerdi. Çünkü o koşturuyor, koşturuyor, yemekleri yetiştiriyor.
Ya ben bir şey sormak istiyorum. Her üç günden beri aynı masa, aynı masa. Bir değişiklik göremiyorum ben. Yani hiçbir canlılık yok.
Canım sadeyi bırak.
Bardaklar yok.
Bardak yok.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk hanımlar.
Aslında masamız sade değil mi?
Yok, bardaklar yok.
Eksiği var.
Nerede ki ya? Eksik çok var yani.
Orada olabilir.
Merhaba Yelizciğim, merhaba.
Burada olaydı. Ekmeklik yok, peçetelik yok.
evet.
Hiçbir şey yok yani.
Yani sadeyi, sadeyi ben bir yere yendiriyorum.
kaşık yok, hiçbir şey
Bardak, çatal, kaşık, peçete.
İlla ki iki tane bardak burayı şenlendiriyor.
Zamanı doldu işte.
Zamanı
Durdurunca koyamadı.
Bir saniye yetiştiremedin herhalde sen.
Menüyü yetiştirdi de.
Ee, masaya, masayı yetiştiremedim.
Bir de giyinemedi.
Ha, o zaman koy tabaklarını şeylerini.
Ya giyinememiş. Dün benim gelinimin kıyafetine laf ettiler.
He, koy Getir kızım.
Kendi üstü başı un, hamur.
Koy şeylerini.
Hayır, hiç kimse laf etmedi.
Evet.
Senin gelinin kıyafeti güzel idi Şenay Hanım.
Haydi niye böyle giyinmiş, şöyle giyinmiş. Benim güzel giyinmişti, geldi.
Yok yok. Sade dedi o da yöresel giyineydi. Öyle söylendi. Başka laf olmadı.
Yöresel, yöresel o giyemez. Çünkü ben giydim oturuyorum ben. O koşturacaktı. Nasıl giyecek?
Yok, kıyafeti güzeldi. Biz hani size yakışık olsun diye.
Giyseydi on on defa burada düşerdi o kıyafetlerle.
Evet, bulanım.
Valla ben gelinde yakış üstünde
Koşturuyor çünkü.
Size uyumlu olsun diye söylendi.
görmek isterdim. Ama maşallah kaynana giymiş.
Kaynana giydin diyorsun da kaynana oturuyor. O koşturacak, yemekleri yetiştirecek canım benim.
Ama ben gelinde yakıştırırdım onu gerçekten. Kaynana da yakışmaz yani.
Kaynana yakıştırıyor, kaynana da giyiyor, gelin de giyiyor. Yöresel kıyafet olduğu için gelin giyiyor, kaynana giyiyor.
Tamam da o gelinlere zaten. Gelinler giyer onu, kaynanalar giymez ki.
Kaynanalar da giyiyor canım. Bir Urfa programları seyret, bir televizyonu aç bak.
İlk defa senden duyuyor. Yok, hiç görmedim ben kaynanalarda.
Aa bir saniye dur dur.
Ben yardımcı olamadım yani.
Ne oldu?
Canım şimdi mi getiriyorsun?
Tencereye tutayamadım şöyle yaktım ellerimi.
Dün, dün bir peçete eksikti kaynanalar.
Yani ben yardımcı olamadım.
Bir saniye hangi tencereyi tuttun Ayten Hanım öyle?
Hep yandım yani. Şey tenceresini tuttum, şeye koyayım alayım dedim.
Neresinden tuttun tencereyi?
Sapları bir yandan kızmıştı, ben de boş bulundum.
Aa,
Yaktım ellerimi, var var bağırıyorum sabahtan beri.
su toplamış, geçmiş olsun.
Evet. Yani ben yardımcı olamadım.
Siz niye tencereyi kav?
Menüsünü
Ne oldu ki? Yandı mı? Unuttum.
yani ateş yanan yerden kenara alayım dedim, az yanan yere.
Sapları sıcak oluyor onlar fazla
Ay geçmiş
He, onu
ısınıyorsun.
olsun. Bir şey
unuttum işte.
Geçmiş olsun.
sürdünüz mü?
Sürdüler krem falan, böyle kremlerle durdum ama.
Aa, Yeliz ne oldu ya öyle mutfakta neler oldu?
Yani yetiştireyim diye çabaladım ama maalesef.
Menüsünü yetiştirdi de işte böyle so masayı ve giyimine gidemedi.
Sen de parmağını mı kesti?
O da parmağını kesmiş.
Aynen.
Ay canım benim.
Aha, geçmiş olsun her iki.
Daha neler çıkacak acaba?
Yani parmağımı kestiğimi anlayamadım.
Daha neler çıkacak acaba? Parmaklar kesilmiş, eller yanılmış.
Aynen öyle.
Yemekler de yandı mı gülüm?
Bak yemekler yandı mı diyor,
Bana da koy. Gel bana. Yok ya,
E
yanmamıştır herhalde.
yanan yok.
çünkü eller eller yanmış, parmaklar kesilmiş. E, yemekler de yan, yansa normal gelir yani artık.
Yok, yemekler yanmadı.
Niye öyle? Nerede sıkıştın Yeliz?
Bana da ver.
Bir de çataldı
Efendim?
Biz biz dün çiğ köfteleri yoğurduk, ellerimiz bembeyazla geldik masaya.
herhalde. Niye böyle oldu Ayten Hanım? Bir sizi dinlemek istiyorum.
Valla baştan şeydi biraz.
Yavaştın evet.
Yavaş oldu.
Ben de dedim hadi biraz daha hızlı.
Sohbete daldı.
Ben dedim ama hızlanmanızı tavsiye ederim biraz dedim mutfakta Yeliz'e de. Çünkü biraz yavaş başladı.
Hızlanmaya çalıştım ama
Neyse Allah'tan menüde eksik yok ama.
Evet, menüde eksik yok.
Masayı beğendiniz peki olan haliyle, çıkmış kadarıyla, yani çıkmışı.
Ben masayı beğenmedim.
Niye?
Üzüldüm hatta yetiştiremedi diye.
Ya eksiklerini söyle söylemiyorum zaten, bariz
Gerçekten.
Zuhal, Zuhal Hanım dün benim çiçeğime böyle burası rengarenk.
gözüküyor, biliyoruz da.
Laf ettiler, bembeyaz çiçek getirdiler.
Ben bunu da beğenmedim. Çok açık renk.
Hayır bak bütün renkler karşımda.
Şuna böyle bir renk olsaydı.
İstediği rengi seviyorsan karşımda.
Aliye Hanımcığım, senin çiçeğe laf etmedik.
Yo ben...
Sadece biraz yüksek idi dedik, onu biraz alçaltalım.
Hayır bak kış çiçeği dediler de bu çiçek olmaz dediler.
Yok yok.
Eski çiçek dediler de.
Evet eski, çok eski. Babaannenin bir çiçeğiydi.
Ha babaanneymiş. Bütün renkler bir arada toplamışız.
Babaannenin bir çiçeğiydi ya. otuz senelik bir çiçekti.
Bütün güzeller bir arada dedik de çiçekler de bir arada
Gerçek de değil. Hadi böyle gerçek olsaydı.
Ne yapıyor anlamıyorum.
olsun dedik.
Ne yapıyorsun Yeliz? Hayırdır?
Gül,
Gerçek de olsaydı çok güzel
Anam chopstickleri.
gülüm, bütün renkleri bir araya toplamışız.
olacaktı da. Laylon.
Gözlerin şen...
Yalnız artık çorba servisine geçmen lazım.
Çabuk olsun birer tane bırak.
Gülüm ne yapıyorsun? Etrafımıza fır fır dönüyorsun.
Heyecanlandı biraz hadi.
Heyecanlandı. Dün bir peçete eksikti. Laf ettiler. Bir çatallar yendirmişti. Ee, yine laf ettiler. Ha bak etrafımızda başım döndü. Ben bir şey diyemeyeceğim artık. Gerçi başım döndü. Kaç sefer.
Sen uzat oradan Yeliz'cim, uzat.
Tamam.
Sürekli oralara gidersen git, zaten yasak o tarafa geçmem, bir de vakit kaybediyoruz.
Ha, tamam.
Ya
Chopstickleri de ver herkese birer tane.
tak
Uzat şeylerini uzat.
bir seferde tamamla ver gülüm. Bir seferde. Eli yanmış ya ondan canı ağrıyor
Hala
Düştüm kendi
diyor.
acıyor.
derdim, eli yanıyor yazık, o fena bir acıdır.
Evet eli yanıyor. <laughs>
Geçmiş o yani varsa.
İnşallah yemekler güzeldir.
Acaba geline de sormak lazım. Kızım elin yanıyor mu?
Eksik değildir. Lezzetleri yerindedir.
Azıcık soğuk suya mı bu?
Sen nasıl kestin elini?
Evet elin yanıyor mu?
Ben e, farkında değildim kes, kestiğimin.
Farkında değildin.
Akşam ikisi de doktor yolunda.
Siz çok heyecan yaptınız herhalde.
Hastane.
Yorumlar felaket, masayı beğenmediler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.